Evet arkadaşlar, çok zor olmayan ve hoşlanacağınız biraz da hızlı bir parçayla yine repertuara devam ediyoruz. Yıldızların Altında, ama tam sanat müziği versiyonuyla değil, son dönemlerde çıkan biraz daha rakımsı, hareketli versiyonuyla yapacağız bunu. Akorlarını önce söylüyorum ben size. Aslında akorlarında biraz farklılık var. Ee, biz ritmimizi bir ritme atarken iki akor geçiyor. Fakat bu size zor olacağı için ben bunu seste biraz eksiklik olsa bile, tam uymasa bile bir akorda e, sabitlemek istiyorum. E, ilerideki çalışmalarımızda ritim atarken iki akoru sırayla basabilmeyi, bir ritimde iki akor, üç akor basabilmeyi ve hatta dörde kadar gidebilmeyi öğreneceğiz. Ama şimdi bunu zorlamıyoruz. Ee, yoksa şarkıyı öğrenmekte güçlük çekeriz. Evet, ilk kez e, biraz farklı bir ritim göreceğiz arkadaşlar. E, bu ritim üzerinde çalışma yapmamız gerekiyor. E, dikkatinizi çekiyorsa farklı akorları da yavaş yavaş devreye sokmaya başladık. Yeni iki akorumuzla. yedi oldu öğrendiğimiz akorların sayısı. dört beş ritmimize de bir ritim daha ekliyoruz şimdi. Yeni bir ritim. Hoş bir ritim olacak aynı zamanda. E, normal ben hızlı bir biçimde ritmimizi atmak istiyorum. Aslında bizim ritimlerimize e, benziyor normalde. Küçücük bir farklılık var. Bunu ben ritmin gidiş gelişini söylediğimde anlayacaksınız. E, birin sonunda biz genelde S kullanıyorduk. S kullanmayacağız. Lütfen buna iyice elimizi alıştıralım. Birin başını vuruyoruz, çekmesini yapıyoruz. Kapatmamızı yapıyoruz. Çekmemizi yapıyoruz. S'imizi yapıyoruz. Çekmemizi yapıyoruz. Kapatıp çekerek dördüncü zamanı tamamlıyoruz. Yeniden yapıyorum. Bir gidip geliyoruz. Kapatıp çekiyoruz. S'imizi yapıp çekiyoruz ve kapatıp çekiyoruz. Yani birin sonunda S yok. Bir ve çekmesi var. ikinin başı kapatma ve dördün başı kapatma oluyor. Bu arada üçün başı S oluyor arkadaşlar. Yani S'imiz sadece üçün başında var. Tekrar yapıyorum. Bir normal gidip geliyor. Kapatıp çekiyoruz. S'ten sonra tekrar kapatıp çekiyoruz. Evet, iki ile dört kapatma. üçün başı S.
Yeniden söylüyorum. iki kapatma, üçün başı Es ve dördün başı kapatma oluyor ritmimizde. Evet, çok yavaşça yapıyorum. Bir normal, iki kapatıp çekiyorum. Es, çek, kapat, çek. Bir normal, iki kapatıp çekme, Es, çek, üçün başı Es'ti, dört kapatıp çekme. Yeniden yapıyorum. Bir normal, iki kapatıp çekme, Es, çek, dört kapatıp çekme. Parça üzerinde uygulamadan önce mutlaka alışmamız gerekiyor. Kaldı ki bu ritmi çok hızlı atmamız gerekiyor parça içerisinde. O yüzden e, iyi bir çalışma yapmamız lazım bu ritmin üzerinde. Sizler bu şekilde epey bir süre çalışın. En az elli yetmiş arasında bu ritmi bu şekilde çalışıp hızlandırmaya gidin. Siz burada videoyu durdurun ve çalışmanızı yavaşça devam ettirin. Daha sonra biz birlikte hızlı çalışalım. Dikkat ediyorsanız ilk vuruşumuz gene bütün tellere ve diğer vuruşlarımız alt tellerde gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet. Bu hıza ulaştıktan sonra e, akor basarak aynı şekilde e, sesini almaya çalışıyorum ki kulağımıza yeni öğrendiğimiz ritmimiz biraz daha hoş gelsin arkadaşlar. La minör akorunda. Evet. Parçamızda geçeceğimiz akorlarımızı sırayla bu ritimle çalıyorum arkadaşlar ama önce yavaş çalıyorum. Bir A M, iki D M, tekrar bir A M. Evet. Daha sonraki bölümde arkadaşlar alt akor olan D M bir ritim, orta akor olan A M bir ritim, üst akor olan E bir ritim ve tekrar orta akora dönüş A M yani La minöre bir ritim. Öğrenmemiz için ortadaki akor A M'ye geçiyoruz. Üstteki akor E'ye geçiyoruz ve tekrar ortadaki akorda buluşuyoruz. Evet, şimdi ilk kısımla ikinci kısmı birleştiriyorum arkadaşlar. Bir A M, iki D M ve tekrar A M'de bitiriyorum. Sonra D M sırayla gidiyoruz yukarı.
Doğru. A M birer ritim bunlar. E ve en baştan tekrar alıyorum. Bu iki tur atılıyor arkadaşlar. Şarkıda da söz iki kez söyleniyor. Şu şekilde. A M, D M. Siz hızlandırmayın. Biraz çalıştıktan sonra bu duruma gelin. Evet, alttan devam ediyorum. Evet, en baştan alıyorum ikinci turu. D M, A M'de bitiyor. Devamı bir D M, bir A M, bir E ve A M'de bitiyor arkadaşlar. Şimdi sözü üzerine okuyoruz. Bir şarkımızda kısa dını öğrenmiştik. Neydi o şarkımız? Dın olmasan da yanımda şeklinde söylüyorduk. Bunda da aynı şekilde kısa dınımız var arkadaşlar. Yani biz bunu aslında çeyrek es diyoruz normalde. Ama sizin anlamanız için kısa dın diyelim. Evet, şu şekilde başlıyoruz. Dın benim gönlüm sar. Evet, yeniden tekrarlıyorum. Dın be, dın be bitişik söyleniyor arkadaşlar. Lütfen buna e, dikkat edin. E, böylece dını uzatmadan e, şarkının ritmine oturtabilirsiniz. Dın benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Dın sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında. İkinci tur tekrar. Dın benim gönlüm sar. Bakın A M'yi tek vuruşla ikinci tekrarında geçebiliyorum. A M ile başlıyorduk ya. Tek vuruş yerine sayıyorum. A M'yi tek vuruşun yerine sayıyorum ve D M'ye geçiyorum. Dın benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Evet, sizler bunu tekrarlayarak iki kez peş peşe veya birçok kez yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen nakarata geçiyorum arkadaşlar. Nakaratta hemen süslemeyi göstermek istiyorum size. Mesela yanmam gönlüm yansa da iki ritim yerine iki A M'ye teker vuruş yapmış oluyoruz. Sonra D M, D M'de bu sefer ritim atıyoruz. Bir D M, bir A M şeklinde. Ecel beni alsa da Bakın tekrar yapıyoruz. E, iki ritim A M yerine iki vuruş yapıyoruz. Sonra D M bir ritim ve A M bir ritim. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da. Şimdi kalan kısım, hani o e, birinci bölümde eklediğimiz D M, A M, E, A M vardı birer ritim şeklinde. E, aynı şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Aynısı. Gözlerim kapansa da yıldızların altında, yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında.